Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu arada şampiyonluk mücadelesi gelmiş de biz ne yaparız? Gidip oynarız. Evet. Akıl sınırlaması yok bu oyunda. Evet, şampiyonluk mücadelesinde yani böyle bir video çekmek istedim. Şampiyonluk mücadelesinde oynuyorum diye. Aslında bala, bala geldi de. Neyse yani <laughs> hiç hiç planlamamıştım aslında, bala geldi biliyor musunuz mu? Vallahi şampiyonluk mücadelesini gördüm. Gireyim bir Brawl Stars videosu çekeyim dedim. Şampiyonluk mücadelesi mücadelesini gördüm. Uf ne balon dedim ve hemen çekmeye geldim. Vazalam be vızabala ente viza be hey vazalam. Uf uf ne koydum ama be. Puh. Allah'ım ya. Tabi ben böyle bir yirmi el falan oynayamam. Çünkü ben çok noob biriyim. Hesaplaşmada çok iyiyim de. Şimdi böyle takım oyunlarında ben çok kötüyüm yani. Hesaplaşma da iyiyim bir tek. O da iki kişilikte, bir kişilikte de iyiyim ama neyse. Sen kimin takımından kime saldırıyorsun lan? Çı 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 çı. Adam olacak mısın? Son sözün ne olacak lan? Vızalamba, vızabelanta, vizaba, hey vızalamba. Ne vurdum ha? Ben öldürdüm ha. Çaktırmayın. Beyler geri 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 geri. Beyler geri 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 geri. Geri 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 geri. Oğlum sen niye o tarafa gidiyorsun geri? Aslında Piper ölse de işimize yaram yaramıyor zaten Piper. Cinle ben işe yarıyoruz. Çünkü biz de yani gemiler. Neyse ben böyle oğlum ama bak. Bak bunları çok seviyorum. Çünkü bir büyük kutu veriyor lan. Baksana. Çok iyi değil mi? Neyse şimdi ben bir el daha oynayıp geliyorum. Kazanınca göstereceğim. Evet görüyorsunuz gene bir win. Yani o kadar iyi oynuyorum ki oyunu. Var ya neredeyse girmeyi unutacaktım. Neyse ben bir el daha oynayıp geliyorum. Şu ücretsiz kutuyu açmak istedim. Çünkü en iyi yıldız gücü lazım bana.
Dur lan. Oğlum biz yıldız güçlü giriyormuşuz ya. Lan ben bilmiyordum. Dur ben unutmuşum. Al şunu lan. Oğlum ben unutmuşum lan. Vallahi. Kaybettik. Kaybettik. Ya bak şuradaki Nita yüzünden kaybettik. Kaybettik yani Nita yüzünden. Gelmiş böyle adamların dibine dibine gidiyor on tane elmasla ya. Gelmiş on tane elmasla gidiyor. Neyse. Aga videodayım. Şeyi açsam. Çocukla kanı. <laughs> Neyse şuradan bir çıkayım. Tek yalnız bir kurdum ben. Neyse ben ben gelip geliyorum. Ulan oğlum iki eller takım arkadaşlarım yüzünden kaybediyorum. Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin ya. İyi ki kaybedecek elim kaydı kaldı ya. Neyse ben bir başka karakter seçip gel. Ya iki elleri bunlar yüzünden boş boş kaybediyorum ya. Şu iki kişi yüzünden kaybediyorum var ya. Bir gelmiş biri darlı girer gibi oynar. Oğlum çok kötü oyuncular ya. Karakterlerin iyi olması lazım değil, iyi oynamaları lazım. Güçlü olun. Çat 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 çat. Git lan, git lan, koş köpek. Gel gel. Gel gel. Ben sana kıyarım, sen bana kıyamazsın. Ben sana kıyarım. Ben sana kıyarım, sen bana kıyamazsın. Ben sana kıyarım, sen bana kıyamazsın. Oğlum ben memnunum var ya. Ah, gitti ne yaptı ultisini. Oğlum Krom ne salak kişisin be, ne salak kişisin oğlum sen. Oğlum bak, bak can lazım ha. Can lazım. Döverim seni, can lazım.
What the hell? Bu arada niye buna girdim derseniz <laughs> video on dakika olsun diye. Video on dakika olmazsa bizim geleneklerimiz biter. Bu YouTuber'lık geleneğidir. Video on dakika olmalı ki <laughs> YouTube size daha çok para versin. <laughs> Ama ben para almıyorum şu an yani. Hani şu an öyle bir durumda değilim. Para almıyorum. Sadece eğlencesine çekiyorum. Hani siz bana abone olsanız para alabilirim. Ama abone olmuyorsunuz. Ah oğlum ne pis fake attım he. Ne pis fake attım lan. Öldüm gibi gösterip yeniden doğdum. Bas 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 bas. Bas oğlum bas. Öldüm. Allah belanızı versin sizi şerefsizler. Al onu kıyarım seni. Al onu kıyarım seni. Şimdi canını iyileştir de görem. Oğlum on on lan. Şş. Allah Allah öldür. Öldürün. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Dra. Ölebilirsin. Ölebilirsin, sana izin verdiğim. Çok güzel. Herkes burada olsa alacağımı biliyordu değil mi? Çok kötü bir. Hayır! Öldürün! Öldürün aslanlarım! Tam güzel. Onu gol atamazsan seni penaltıya yeme. Onu nasıl gol atamazsın ya? Orada iki saat nublar vardı. Çat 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 çat. Orada nublar vardı. Sen nasıl ölürsün ya? Barley. İş, iş yollu oğlum. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Al oğlum al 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 al. Al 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 al. Oo! Çık çık. Ay yanlı vanlı yanlı yan. Burada videodaydım ha. Oo, çok güzel. Al oğlum al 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 al. Attı ve gol oldu. Oo. Al beni kıyamam. Video dokuz dakika oldu mu? Duraklatacağım ha. Yani bir anda ortada ne kesiyorsun ya? Maçı izlemek istiyorduk demeyin. Lütfen, yoksa benim videom biter. Yani video durur. Al onu kıyamam. Oo!
Uf. Yendik. Görüyorsunuz. İnanılmaz çocuk adam. Tunahan Özden. Discord'umuzdan. Bu yeni Discord'um. King Wars değil. King Wars değil. Evet, bu videoyu da burada bitireceğim. Diğer videoda belki devam ederim. Korona yüzünden okullar tatil. Evet. Uh. <laughs> Bu arada Allah korusun sizi, korona kaparsınız belki. Yani hem iyi tatiller, korona yüzünden cidden çok yani böyle yani çok endişeli dünya. O o yarası çorbasını yiyen adamın hakkınızı helal edin, evet. Bana dedine, bana dedin. Tabii. Hadi kanalıma abone olursunuz. Çok sevinirim, ciddiyim. Abone olun lütfen. Hem bu videoları atıyorum ama izlemiyor, izliyorsunuz. Yani böyle bir sekiz altı kişi izliyor ve abone olmuyorsunuz ama ya. Lütfen abone olun. Lütfen abone olun. sekiz on kişi izliyor zaten. Bari abone olun ya. Hadi lütfen. Ben de YouTuber olma peşindeyim. No. Neyse hadi bu kadardı video. Bay bay.